Dip dalgası. Ben neden dip dalgası dediğimi söyleyeyim önce. Arza gireni çıkanı bilir diyor değil mi?
Evet.
Allah. Peki bu ne, niye an, anlatıyor? Dalgayı.
Evet.
İndi çıktı, indi çıktı.
İn, indi çıkı, indi çıktıları anlatıyor.
Yani dalga olayını anlatıyor.
Hı hı.
Şu sonuca varabilirsiniz. Dabbetül Arz eğer dünyaya dünyadaysa parçacık konumundadır. İbrahim gibi bir insandır.
Ha, normal bir insan.
Ha.
Evet.
Ama aşağıya indiği zaman dalgacıktır.
Evet, o zaman dabbe oluyor.
Dabbe oluyor. Şimdi diyeceksiniz dalga nedir, parçacık nedir? Bu hepimizin doğası. İkiliyiz biz, ikiliyiz. Hatta bir yarıktan iki kişi geçmiyor muyduk?
Evet.
Bir yarıktan geçip iki kişi olmuyor muyduk?
Hı hı. Evet.
Bir parçacık İbrahim, bir de dalgacık İbrahim.
Hı hı. Dalgacık İbrahim.
Evet. Sonra ikisini, evet tekrar üst, ikisini üst üste getirdiğimizde sen oluyordun.
Çift çift yaratılmanın gereği. Evet.
Buna dualite deniyor.
Evet.
Şimdi demek ki Dabbetül Arz hakkında söyleyeceklerimiz bunlar. Şimdi peki Dabbetül Arz'ı bulalım, ayetten okuyalım.
Tabii hemen bakıyorum. Ee, Neml seksen ikide de bir ayet vardı.
Olur olur o da olur.
Onu Neml seksen iki bu.
Çok var çok. on yedi tane var. Ben saymıştım.
Söylenen başlarına geleceği vakitte onlar için arzdan bir dabbe çıkarırız da insanların ayetlerimize yakin ile inanmadıklarını kendilerine söyler.
Şimdi bir. Önce ne diyor birinci cümleyi?
Söylenen başlarına geleceği vakit.
Yani o ne oluyor?
Vakitte.
Kavil kelime. Kavil.
Evet. Kal. Söyle, söylenen kavl.
Kavil. Kul. Kul kelimesi var ya. Kul.
Evet. Kul.
Kul kelime.
Söylemek.
Kavil. Kavil ne oluyor? Allah'ın meramı anlamına geliyor. Şimdi filanca tarikatın şeyhine göre namaz şu kadar vakitti, şu kadar rekattır. Öbürüne göre şu kadar bu kadardır. E bilmem hani hep arkaya şey getiriyoruz ya, bir i harfi getiriyoruz işte.
Hı hı.
Ee, Süleymani falan gibi.
Evet.
O i harfleri yok. Sizin mensubiyetiniz de yok. Yani ben Hanefiyim falan, o i harfi yok. Şafii, o i harfi yok orada. Allah'a dini diyor Allah'a has kılın, Allah'a mahsus kılın. Herkes Allah'ın yerine konuşmayacak. Allah buyuruyor ki sen dini Allah'a mahsus, has, has kılacaksın. Anlamı ne bunun biliyor musunuz? Allah'ı olun. Bırakın işte İsevi, Musevi, Muhammed'i bırakın. On, Allah'ı olun.
Allah'i olun.
Peki kavil ne demek? Kavil öbür adıyla meram.
Meram. Allah'ın meramı.
Evet. Şimdi filanca efendiye göre geçsiniz diyor bunları. Allah'a göre nedir?
Kur'an'ı indiren kim? Allah.
Evet.
Allah'ın aklından geçen nedir?
Evet.
Onu anlatılması için şey diyor. Allah diyor ki siz şimdiye kadar o ayette kendi kendinize gelin güveyi oldunuz. Abi nasıl oluyor ya? İnsan kendi kendine nasıl gelin güveyi?
<laughs> Ne bileyim ben bilemiyorum, denemedim. Hem gelin hem güvey.
Bir de ne şiş yansın ne kebap. Ne demek o?
<clears throat> Yani <laughs> yani
Nasıl yiyeceğiz? Ne yiyeceğiz? Nasıl yemek yiyeceğiz? Hay Allah neyse. <laughs>
<laughs> ne şiş yansın ne kebap, güzeldi.
Evet. Evet. Affedersiniz. O kadar bir güleceğiz, gülümseyeceğiz.
Evet, aralarda gülme arası veya espri arası ki söylenenler e, aklım, aklım, akılda kalsın, aklımıza otursun.
Evet, evet. Evet. <laughs> Akılda kalsın. Eğlendirirken öğretmek bizim görevimiz.
Evet.
Ben öğretmenim biliyorsunuz. Pedagog öğretmenim. E, formasyon <laughs> kursu almak bir tarafa, veren ve onun kitaplarını yazan öğretmenim.
Evet. Evet.
Falan filan yani.
Evet, evet.
Methetmeyeyim kendimi şimdi.
Evet, evet.
Şeytanda vardır kibir, bizde olmasın.
<laughs> Yok estağfurullah, öyle öğretmensiniz kaptanım siz.
Bizde olmasın, bizde olmasın, uzak dursun. Evet, sevgili Ergeç'le konuşuyoruz.
Hı hı. E, ayeti e, tekrar edeyim ben.
Heh. Evet, bir daha okuyorsun.
Söylenen başlarına geleceği vakit de onlar için arzdan bir dabbe çıkartırız. Bu söylenenin kavl olduğunu söyledik burada.
Evet.
Ee, da insanların ayetlerimize yakin ile inanmadıklarını kendilerine söyler.
Evet, biraz doğaçtırmış kelime ama yakin, kelime kökü ne?
Evet.
İkna.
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 Evet.
Kelime kökü ikna etmek.
Hı hı.
Aklen ikna etmek.
Evet.
Yani yoksa yakinin yakın kelimesiyle ilgisi yok. Dün de tersi bir durum olmuştu galiba.
Evet. Dün de tersi bir durum. Yakını yakini okum.
Yakin demişlerdi ama yakındı kelime.
Evet. Evet.
Bugün de tersi.
Evet.
Yakin, ikna olmuş anlamında.
Evet.
Bakın o başa gelen Y harfi onu şey yapıyor. İkna olmuşsunuz, o noktadasınız.
Hı hı.
Çünkü ben çıktım ortaya, siz ikna olacak mısınız, olmayacak mısınız?
Evet.
O sorgulama noktasında o Y harfi onun için var.
Evet.
Mesela mahya da hayat demek.
Hı hı.
Hani mahya şey yazarlar ya Ramazan'da.
Evet.
Ha.
Camilerin iki caminin arasına.
O, ama hayat mı diyorsunuz Ramazan'da? Ama Yahya da hayat demek.
Evet.
Ama Yahya ezelde yaratılmış. Mahya usta yapmış oraya gibi düşüneceksin.
Evet. Gibi. Ay, evet.
Şimdi yakin kelimesini açıyoruz. İkna.
İkna olmak.
Evet, ikna olmak. Dostlar, Allah'ın bizde niye yarattığını anlatayım. Allah gizli bir hazineydi bilmek istedi. Tamam, bunlar tamam. Bilmek ne, nasıl bir şeydir? Akıl yoluyla bilinirsin değil mi? Bilgi yoluyla, bilim yoluyla. Bilim ve aklınızı işleterek bunu yapabilirsiniz. Bunlar da bir kenarda dursun.
Fakat ikna ayrı bir şey. İknada algı yoktur. Algı, şeytan tuzağı, taassup hiçbir şey yoktur. İkna, aklın kendi kullan, aklınızı siz kullandığınızda diyelim ki bir manivela var elinizde, çeviriyorsunuz, akıl kullanmak olsun. Oradan mesela bir tane gözleme çıkıyor.
Evet.
İşte ona ikna deniyor.
Evet. İkna olmak böyle bir şey.
Böyle bir şey. Aklın kendini ikna etmesi.
Evet.
Bir daha söylüyorum. Aklın kendini, seni beni değil, nefisleri değil.
Hı hı.
Aklın sahibi kim kullanıyorsa aklın sahibi odur. Siz halen aklınızı kullanamayacak mısınız diye, kullanmıyor musunuz diye kaç ayet var. Yığınla ayet var.
Evet, çok ayet var Kur'an'da.
Yığınla. Evet, çok var. Aklı, bakın bir makinedir, kullanacaksınız. Akıl, aklı kül diye bir şey var. Ortada geziyor. Hava gibi, oksijen gibi. Siz onu alıp kullanacaksınız. Oksijeni alıp kullanmıyor musunuz? Ciğerlerinize çekmiyor musunuz? Bakın oksijeni kullandınız. Onu da alacaksınız. Demek ki ikna şudur. Allah bilinmeyi istedi. Bilmek bilimle olur. Bilim de ikna ile olur. Aklı kullanarak, kullanarak ikna ile olur. O halde ortaya çıkacak olan Dabbetül Arz şunu diyecek. Siz kendinize göre yorumlar attınız.
Hı hı. Ama
Oysa Allah'ı meramını atmadınız.
Allah'ın meramına göre onlar böyle.
Evet, evet. Şey, şeytanın meramını anlattınız, Allah'ın meramını anlatmadınız.
Ee, evet.
Siz algılarla yönetildiniz ve yönetildiniz. Saltanatlarla dejenere edildiniz. Ama hiçbiriniz yakin değilsiniz.
Evet. Bunu söylüyor.
Onu söylüyor ve diyor ki siz diyor kendinizi ne kadar yakin, ikna edilmiş görürseniz görün diyor, daha değilsiniz diyor.
Evet.
Çünkü diyor bir dabbetül arz çıkacak, diyecek ki herkes silkinsin kendine gelsin. Ben yani dabbetül arz olmaya yakın bir insanım ama vermezler bana. Yani değil mi? Ama ama hakikaten onu yapıyorum.
E, evet, sizin yaptığınız da öyle bir şey. Evet.
Allah'ın aklından ne geçti ayetlerde anlatıyorum.
Evet.
Ben Tanrı değilim ama oraya koymuş.
Hı hı. Evet.
Aklından ne geçti? Ben de onları anlatıyorum. Gayet güzel.
Evet.
Ee, yani talibim ben şeye.
Evet. Yani en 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 çok yakışan da siz olurdunuz kaptanım.
Dip dalgası olmaya. Evet, evet.
Ee, bu olayı.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Rica ederim. Ne demek? Doğruları söylüyoruz.
Diyorum ya ben talip oldum kardeşim. Taliban olmadım.
<laughs> Talip.
Ya ne, ne Talibanı ya?
<laughs> Taliban'ı karıştırmamak lazım.
Hep böyle yapıyorsun ya.
Boş ver.
Vallahi ya.
Yani o güzel isimleri bile kötülüyorlar onlar.
Evet ya.
Ee, demek ki e, Dabbe arzı böyle bir şey. Yani arzın içine girdiği zaman o dabbe, dabbe denen şey oluyor.
Evet.
Fakat yukarıda doğru çıktığı zaman normal, evet, bizden, aramızdan bir insan gibi.
İnsan. Bayağı insan. Ya a, a, yani belki de Ergeç Bey'dir. Yani o, ama aşağıya tek başına inerse, tek başına, o zaman inansın kendine.
Evet, bir belli mi olur? <laughs> Evet, tek başına. Evet.
Ben Dabbetül Arz'ım diye mesela.
Evet. Evet. Yani o şey dediğimiz, dip dediğimiz boyuta, yani insanların e,
Dip, evet. Ama dip dalgası indi ve çıktı.
evet.
Yere gireni, yerden çıkanı dediği için ve bir kişi olarak ilan ettiği için o bir kişinin de Allah'ın aklından geçeni ve ikna edici gücünü.
Evet. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bakın diyor ki o kişi, siz diyor aklınızla kendinizi ikna edeceksiniz. Ben havayım diyor.
Evet.
Ben diyor doneleri verdim. Aşure yapacağız ya, on malzeme demek aşure.
Evet. Aşur o, o
on malzeme. on malzeme verdim, sen aşureyi sen yapacaksın diyor.
evet.
Onun için pasif gösteriyorlar şeyi, Dabbetül Arz'ı.
Hı hı.
Dabbetül Arz'la ilgili seksen doksan tane uydurma hadis var. Efendim bir ayağı şeydeymiş, Yemen'deymiş. Evet, ikinci ayağı Fırat'taymış.
Evet. Nasıl bir şey düşündüler acaba?
Ben inanamıyorum. Bu, bu palavralara inanamıyorum.
Evet.
Ya Dabbetül Arz şimdi haklılar. Şöyle haklılar. Kur'an'da bir ayetin, ayetin değil bir kavramın ya da şeyin, nosyonun yedi anlamı var. Sonra on dört anlamı var. Sonra kırk dokuz anlamı var. Peki nasıl oluyor bu? Şöyle, dabbe dersem kırk dokuz anlamı var.
Hı hı.
Dabbetül Arz dersem on dört anlamı var. Çünkü tamlama oldu.
Hmm.
Çanak kale gibi.
Evet. Evet.
Kale ve çanağı yan yana getirip bir il oldu. Vilayet oldu.
Evet.
Yani artık vilayet artık ona öyle bakacaksın.
Hı hı.
Evet, evet.
Çanakkale direkt okunmaya başladı.
Demek ki kırk dokuzdan manasını on dörde indirdik.
Hı hı. on dörde.
Şimdi şu anda on dört anlamı var. Mesela e, yeraltı demek nedir biliyor musun aynı zamanda? Dinozor demek.
Evet.
Evet, dabbe dinozordur.
Evet. Dinozor da bir dabbedir.
Dabbe, dabbetül arz değil.
Evet, dabbe.
Heh. Ama benim dediğim on dört anlamlardan biri de silisyum çipleri.
Evet.
Nereden geliyor? Topraktan.
Topraktan.
Ne getiriyor? Bilgi, meram, her şey getiriyor.
Evet. Evet. Aynı Dab- Dabbetül Arz'ın getirdiği bilgi gibi o.
Ama yine de o şey, silisyum çip.
Evet.
Halen dabbetül arz değil.
Evet.
Bunu anlatmaya çalıştım.
Aynen.
Tamam mı?
Evet.
Ama yedi anlamda Dabbetül Arz'ı vermem gerektiğinde Dabbetül Arz aynı zamanda ha bak indi çıktı diye bir şey geliyor yolda galiba.
Hı hı. Ha evet.
Ha?
Onu e, büyük ekrana da alırsak arkadaşlar.
Evet evet. Yani çok basit bir dalga, dip dalgası da diyebilirsiniz.
E, hı hı. Ya bu şekil.
Aşağı inen dalga, aşağıya inen, eksi de gözüken, çizginin eksisi de gözüken dalga yere gireni. Onun tersi yerden çıkanı anlamına geliyor.
Yerden çıkanı.
Bunun tamamına dip dalgası deniyor. Tamamına.
Hı hı.
Bu da böyle bir şey.
Evet, yani e, o dibe indiği zaman Allah'ın meramını yukarıya çıkartıp insanlara anlatıyor.
Evet. Evet. Yani bu deneyimi yaşayanlar var mı? Herhalde şehitlerde vardır böyle bir şey ama onlara böyle bir görev verilmemiştir. Sen git insanları ikna et falan denmez bir şeyde.
Hı hı. Evet, onların öyle bir şeyi yok.
O işi başka.
Evet.
İşi başka. Yani Cumhurbaşkanı başka, bahçıvanı başka.
Hı hı. Evet.
O sarayda ikisi de sarayda diye yani şimdi <laughs> aynı adam olamazlar.
Evet.
Her neyse böyle bir şey işte bu.
Bir de Dabbetül Arz kıyametin ilk alameti.
Evet. İlk büyük alameti.
İlk büyük alameti.
Evet. Ortanca alametler bitti.
Evet.
Küçükler zaten bitti. Bina, zina falan filan.
Hı hı.
Ama ilk alamet, büyük alamet, Dabbetül Arz'ın bir özelliği daha var sevgili Ergeç Bey.
Büyük alamet, ilk büyük alamet.
Özelliği şu, diğer alametlerin tamamı şeyken e, sert, işte Yecüc Mecüc falan, İsa gelecek, herkes öldürecek falan.
Hı hı. Evet, böyle bir şey üzerine.
Çok sert. Ama Dabbetül Arz'ın bir özelliği var. Yumuşak. Bu ne demek yumuşak? Bir şey söyleyeceğim. Kadifeden bir şey giymiş, elinde boks eldiveni, kadife.
Hı hı. Hı hı. Kadife.
Ama sert.
Kadife yumruk.
Kadife yumruk.
Evet.
Ama sert.
Evet.
Fakat baktığınızda yumuşak bir adam bu.
Hı hı.
Yumuşak derken tabii şey anlamda söylüyorum. Sertleşmeyen bir insan. Halbuki Mehdi öyle değil mesela. Mehdi sert. Bir intikamla dolu.
Evet.
Hazreti İsa iki defa sert.
Evet. Astı astık, kesti kestik.
Ne varsa öldürüyor. Kim varsa öldürüyor. Önüne gelen şeytan dahil.
Evet.
Yani herkes öldürüyor. Böyle çok sert.
Sert, onlar sert. Yani e, bu ilk alamet en yumuşak a- a- alamet.
En yumuşak. Evet. Mesela bu on alametten beşi bu tarafta oluyor, beşi öbür tarafta oluyor. İki bükümüz ya.
Evet.
Hani çift yarık gibi. Ya tarafeyn gibi, tarafeyn.
Evet, çift. Evet. Evet.
Günün iki yarısı gibi iki büküm.
İki tarafı gibi.
Öbür tarafta başka alametler var. Güneş batıdan doğuyor. Ama nasıl doğuyor? Önce buraya şeyin gelmesi lazım.
Dabbetül Arz'ın gelmesi lazım. Bu, bu büküme, bu tarafa.
Evet. En başta Dabbetül Arz burada olması gerekiyor.
Evet. O gelirse güneş batıdan doğar. Nerede? Siz görmeyeceksiniz. Öbür bükümde.
Yani biz görmeyeceğiz.
Pasladık.
Hı hı.
Siz görmeyeceksiniz.
Evet.
Onlar da Yecüc Mecüc'ü görmeyecekler.
Evet. Yecüc Mecüc bu bükümde kalıyor o zaman.
Ama Dabbetül Arz Yecüc Mecüc size haber verecek. Meramını anlatacak, nasıl öldüreceğini de anlatacak.
Evet.
Ayrı mevzu.
Evet.
Ee, işte Yemen'den bir ateş çıkması, üç Yusuf, üç yerin batması.
Üç yerin batması.
Onlar bu tarafta.
Öbür tarafta.
Fakat insan olanlar bu tarafta.
Hı hı.
İsa'ydı, Mehdi'ydi, işte üç M'di, üç M'de insan.
Hı hı.
üç M'i göstermek için şey gösterir misiniz bana? Ee, o katlar vardı ya, yeşil mavi. Onu bir daha alalım.
Evet, o şekli alalım arkadaşlar. Ü- Üç M'i göstermek için. Ee, az önce girdiğimiz e, şekil vardı ya.
Bir de Kur'an'da Kur'an'da geçiyor da onu bulamazsınız ama şeyde geçiyor. İncil'de geçiyor. Üç majisyen, üç M, üç sihirbaz, üç majisyen, üç mucize sahibi demek.
Evet.
Üç majisyeni bulur musunuz?
Evet.
Adlarını da verebilirim size onların. Çok önemli onların adları. Baltazar biri. Baltasar yazarsanız, Baltasar şekli yazarsanız.
Hı hı. Evet, Baltazar.
Kaspar.
Kaspar.
Evet. Onları bize gönderirseniz ay, biz de buna bakalım.
Hı hı, biz de e, bu evet buradan yorumlamaya başlayabiliriz.
Evet.
Onlar da gelecektir, bekliyoruz arkadaşlardan.
Evet. Şimdi bakın, yukarıda Levh-i Mahfuz diyor ya.
Evet.
İki kişi var. Yahya ve Haydar.
Yahya ve Haydar.
Onlara iki M deniyor.
İki M.
İki tane M, majisyen, mucize.
İki ma- majisyen, evet.
Üçüncü nerede? Üçüncü şöyle oluyor. Anlatayım. E, diyelim ki İsa göğe alındı.
Evet.
İsa göğe alındı, öyle diyelim.
Hı hı.
İsa göğe alındığında üçüncü M oluyor. O ikisinin yanında üçüncü kişi oluyor.
Evet.
Veya e, şöyle bir şey oluyor İsa'dan başka. E, evet.
Şeyde e, üçüncü M İsa.
Evet, mesela dünyada, dünyada o sırada kim var? Diyelim ki Dabbetül Arz var. O da üçüncü M oluyor.
Evet. Üç M'in arasına, yani üç M olmuş oluyor.
O ikisi zaten var. Yahya ve Haydar zaten ikisi Hıdrellez. İkisi zaten var. Yahya ve Haydar'ı şöyle anlatalım size. Ee, Tamam.
Evet, Yahya ve Haydar'ı şöyle anlatalım demiştiniz.
Şey, yok yok şey arıza düzeldi mi? Tamam.
Güzel şu anda.
Çok güzel.
Evet.
Çok güzel. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Ee, şöyle anlatalım. Onlar bir merkezde, hep anlatmıştım, bir daha söylüyorum. Bir merkezde benim şekil ya da şöyle ben kalemi böyle tutayım görebilirseniz. Gördünüz mü? Tamam.
Evet.
Bu merkezden biri zamanda geri, biri zamanda ileri giden iki kişi Yahya ve Haydar. Bunlar bir noktanın, tek bir noktanın olduğu yaratılmasında sonra da üflendiğinde buna şeyde kuantum fiziğinde ve kozmolojide evrenin ani şişmesi deniyor. Ani şişme.
Ani şişme teori.
Evren aniden şişince kuzey kutbu Yahya, güney kutbu Haydar olmuş. Genişleme devam etmiş. Üçüncü bir kişiyle genişleme alttan üstten de olduğu için şu dört şey gibi, dört yön gibi alttan üstten de olduğu için üçüncü eme de değiyorlar.
Evet. Hı hı. Yani dün, evet.
Yani üç kişi oluyor onlar. Şimdi bu genişlediği için hem böyle genişliyor hem küre olduğu için aşağı doğru genişliyor.
Hı hı. Hı hı. Aşağıda da.
Aşağı doğru genişlediğinde üç kişi oluyorlar bunlar. Bu üç kişi, üçüncü kişi sabit insan değil.
Evet.
Peki nedir? Ben söyleyeyim. Bir tanesi çok çok önce, tufandan önce Hazreti İdris'ti.
Üçüncü em Hazreti İdris.
Evet.
O zaman. Yani bu zamana göre değişiyor mu kaptanım?
Evet. Tabii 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 değişiyor. Zülkifli Aleyhisselam'dı.
Hı hı.
Azra Aleyhisselam'dı.
Evet.
Ama bunlar o kadar eski ki ama hepsi de gökte başka bir yerde. Hani ölmüş bitmiş kişiler değil bunlar.
Evet. Hı hı.
Hiçbiri. Mesela İdris e, yüce bir makama kaldırıldı. İşte şey geldi. Üç, üç majisyen geldi.
Evet. İncil'de bahsedilen.
Evet, evet. Şimdi bunlar İncil'de, bu tabi resim olarak geldi. Ayet olarak da ya da bab olarak da okunduğu zaman
Hı hı. Ee, ayet olarak değil de